I got no roots from my heart. Hello arkadaşlar. Merhaba. İlk ilk vay. Asrın nasıl bekliyorsun sen öyle ya? <laughs> Direkt ilk diye. İlk olmanın bir önemi yok arkadaşlar. Kalıcı güzel olmanın önemi var. Evet. Hello herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Hello!
Atölyemizdeyiz.
Bir fark görmedi babam.
Noah, Noah.
No, hello!
Merhaba de. Maya.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
E, a-
Nasılsınız? Atölyedeyiz. Atölyeyi düzenliyoruz.
evet.
Tabaklarımızı sergiledik. Ay.
Göstereyim mi size Aslı'nın tabaklarını arkadaşlar? Bakın bunların hepsini görüyor musunuz? Bunların hepsini Aslı yaptı. Bu hafta sonu da satışımız var. Çok güzeller değil mi? Evet, görebildiniz diye ümit ediyorum.
Babam bir fark.
Noam nerede diye sormuş Özge'nin dünyası. Bahar selam, Sudena selam. Defne, Nehir, Simay merhaba. Noah burada.
Babam bir farkı tahmin edemedi.
Noah.
No, hello!
Merhaba de. Dede, nerede dede?
Baba farkı tahmin edemedi mi?
Ne farkı?
Bağırmadım.
Bağırmadın, evet.
<laughs> Az önce bağırdın ama.
Çok mutluyum bağırmadın hiç ama bir bağırdın yine de ya.
Hayır ama şarkı söylerken.
Dikkate almadım seni ama.
Hayır şarkı söylerken bağırdım ama merhaba derken bağırmadım. Merhaba arkadaşlar.
Ya yapma şunu ya. Ha, kulağım hasta oldu artık bu yüzden. <laughs> Açılmıyor diyenler var ama açılıyor.
Ne açılmıyor?
Bir, yani görüntü açılmıyor diyenler var. Evet. Dur, biraz sonra göstereceğiz şimdi. Dur. Hemen şey yapma. Ya göstereyim. Neyle oynuyor arkadaşlar Maya bakar mısınız? Evet, beceremiyor.
Maya kendi stres çarkını yaptı arkadaşlar.
Tut. Sen tut. Nereye gidiyorsun? Gel buraya ya. Nereye gidiyorsun?
Maya kendi canlı yayını yapıyor arkadaşlar.
Ay ne çektiğini de görmüyorsun şu anda.
Evet arkadaşlar şunu bir dakika. Bir dakika ya.
Görüyor musun ne çektiğini?
Ha evet şimdi gör.
Ha?
Arkadaşlar <clears throat> burası bizim bahçemiz. Dünya bir gaz topuydu.
Dur bakın. Ya. <laughs> Gelin bakın bir şey göstereceğim size arkadaşlar bakın.
<clears throat> Görüyorlar.
Görüyor musunuz?
Yani bir zahmet görsünler.
Bu bizim Lego'dan yaptığımız stres çarkımız.
Biliyor musunuz ışıklı stres şarkıları da çıkmış.
Bundan bir tane daha yaptık. Farklı bir versiyonunu. Biraz sonraki videoda bunu anlatıyoruz Maya ile beraber. Lego'dan bedavaya stres çarkı nasıl yapılır? Kaçırmayın mutlaka. Seyredin. Tamam mı? Dur ben alayım şunu istersen. Biz de sizi çok seviyoruz.
Sizi çok... Bir dakika.
Hepinizi çok seviyoruz. Ya bu görüntü takılıyor arada.
İzin. Sizi çok seviyorum.
Ya şimdi onu bunu boş verin de Maya'nın ayaklarına bakar mısınız? Benim ayakkabılarımı giydi. <laughs> Benim ayakkabıları giyince böyle oluyor Maya. Gel bakalım.
Ama çok rahatlar.
Bu arada arkadaşlar ışıklı ayakkabılar sipariş ettik. Daha gelmedi ama stres çarkı diye sormuş. Se Stresner Semos. Okuyamıyorum tamam ama. Evet, stres çarkı arkadaşlar. Dresner Semos canım, stres çarkı yaptık biz Lego'dan. Ekstra parçalardan. Ee, çok da güzel oldu. İki ayrı model yaptık. Saat yedideki videoda onu anlatacağız nasıl yaptığımızı. Burada da şu anda atölyede çalışıyoruz. Çalışırken sizle de buluşalım istedik.
Ee, ay ne mutlu bize.
Siz İngiliz misiniz diye birisi sormuş ama kim olduğunu geçtim. İngiliz gibi mi konuşuyorum bilmiyorum. <laughs> Hayır, hepimiz Türküz. Gayet Türküz yani, hiç sorun yok.
Altı neredeyse
Begüm sana Maya diye bağırmış. Maya diye.
tabancaları.
Özlem, Sweet Unicorn, Öznur. Ben görebildiğim isimleri okuyorum arada. Ne yapıyor Noah?
Söylemeyin ne yaptım.
<laughs> Ya yine görüntü dondu. Ben ne gördüğümüzü bilmiyorum şu anda.
Bence donmuyor, donuyor.
Hello. Hayır hayır, bende donuyor. Ben ne olduğunu göremiyorum. Ha, şimdi geri geldi mesela. Noah. Noah.
Noah dance, Noah dance. Noah dance.
Noah gözleri kapalı şarkı dinliyor.
Ya şaşkın ya.
Şarkı.
Allah!
No. Bu aralar Noah bu aralar Maya'yı bayağı böyle bir itme modunda.
No.
No. Noah.
Bak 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 canlı yayında hem, hem de.
Şak şak şak. Hayır. Yapmıyoruz öyle.
Yanlış oldu, nereye çektim?
We don't hit.
Ne çektiğimi görmüyorum. Bilmiyorum. Ne çekiyorum? Doğru bir şeyler çekiyor muyum?
Ablaya vurmuyoruz diyorum arkadaşlar.
Yine dondu. Evet.
Ablaya vurmuyoruz.
Ablaya vurmuyoruz. Bu iki yaş sendromu denen bir şey vardır çocuklar. Hepiniz geçirmişsinizdir. İki yaşta biraz böyle olabiliyor. Nursena Instagram'dan. Merhaba Nursena. Nursena merhaba diyor sana Instagram'dan.
Hello canım.
Erem Naz yerim siz demiş. Şimdi böyle ismimi söyle diye böyle ismimi söyle diyenlerin ismini söylemeyi tercih etmiyorum.
Biz de sizi yeriz.
O yüzden e, bir şey yazıp adınızı yazarsanız okurum. Mesela Sude. Mesela Nursena. İsmail de İsmail de ıhıhıh diye bir şey yazmış.
Mesela ben, mesela ben buradan
Ihıhıh ne demek?
ben buradan soru sorayım size.
Ihıhıh.
Ben buradan bakalım ne kadar tanıyorsunuz bizi. Hadi ben size soru soruyorum şimdi. Benim doğum günüm ne zaman?
Vay. Yani çok zor bir soru.
Alın size soru.
Çok zor bir soru.
Hadi bakalım kaç kişi bilecek?
Hadi bakalım. Hangi yıl mı gününü mü soruyorsun?
Gün. Ne zaman? Ay, hadi ay daha kolay.
Söyledik mi ki?
Hadi evet, çok soran oldu bir ara. Bakalım bilen var mı?
Öyle mi? Bakalım bilen var mı? Hadi bakalım. Görelim. Noah?
Ne söylüyorsun?
Ayak.
Ayak. Ayak. Ela.
Ela. Noah'nın kankası Ela.
Ayak. Noah'nın arkadaşı Ela. Kolay gelsin diyorlar. Gülhan teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz Azra.
Ben de sizleri çok seviyorum. Güllerim.
Güllerim. <laughs>
Canlarım. Bakayım ne yazmışsınız? Var mı?
Yok, daha yazan yok. Daha yazan yok.
Oka Ako abi Dreamer yazmış birisi. Ne demek istedi sana? Dreamer?
Dreamer, Ako abi Dreamer. Dreamer adı yani kanalın adı ya da kendi adı bilemiyorum.
Ne demek? Ha, adım o demek istiyor.
Ya da kendisi de öyle diyor, takma adı.
Okey.
Dreamer.
Canım.
Gelsene Maya yanıma. Gel bu tarafa gel biraz, sen de gözük. Bu arada mesajlar çok takılıyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Buradan iyi çekmiyor galiba. O yüzden akmıyor yani çoğu. Çok şey yapamıyoruz. Gelin bakalım. İşte bizim aile bir arada.
Ha baba şunu açacağım baba babam yok.
Bu o şarkı mı bu?
Maya şarkı açacak. Çok hitmiş arkadaşlar. Bakalım neymiş.
Bakalım neymiş.
Oh!
Neymiş?
Ne yedi bu? Kokuyor. Sadece hindi mi yedi?
Hindi yedi, peynir yedi.
Bir de meyve yedi mi?
Dil peyniri yedi.
Ha.
Evet, ağza bak, ağza bak, leş gibi.
Getir Maya buraya git.
Bak görebiliyor musunuz ağzı? Leş, leş gibi, pis, pis.
<laughs> Ya annem benim kızım.
Pis, pis, pis.
Arkadaşlar hepiniz için öpüyorum.
Aktu abi hani siz slime yapamıyorsunuz ya. P V A'nın şeffaf tutkalıyla yapın.
<laughs>
<laughs>
Aa, yerim ben seni.
Tamam.
Slime, slime,
Sümeyra, Sümeyra öyle yapacağım. Tamam, söz. <laughs>
slime yapamayan kanal olarak biliniyoruz.
Evet, biz de slime'ın e, şeffaflı olduğunu fark ettik. Ama çok karışmıyor inşallah senin.
Arkadaşlar geçen gün birisi şey yazmış. Maya'yı suratından öper misin Aslı abla? Ben zaten çok öpüyorum da suratından öpeyim gel.
O ne demek? <laughs> Öp de görsünler. Öp. Kafa vuruşma, kafa vuruşma.
Hadi şu. Ya.
Oh, alnından öptüm.
<laughs>
Bak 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 bak.
Harika.
O da istiyor hemen, hemen.
Aman sen eksik kalma ya.
Aman sen eksik kalma. Aman sen eksik kalma.
Bak bak. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Grup hak, grup, grup sarılması.
Kurban yerim ben seni.
Gel, gel, gel. Grup sarılması. Ay bu kamera da bir ters. O yüzden şey yapamıyorum.
Ay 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 ay.
<laughs>
No amca surat ya. Şu gıdıkla.
Yalnız senin doğum günü daha yazan olmadı.
Hiç kimse bilmiyor.
Zişan deyin ya. Begüm, Zişan. Öpücükler Noah demiş Ceyda. Öpücük, öpücük. Sana da öpücük Ceyda. Dilan.
beş Mayıs yanlış, Ekim, Mayıs yanlış, yanlış.
beş Mayıs yan, Ekim yanlış. altı Ocak. Ebrar aa, yazmamış. Elif Mayıs demiş yanlış. Simay Mayıs yanlış.
O zaman o zaman kolaylaştırayım size.
Dilek Ekim yanlış.
Bence de.
<laughs> Kolaylaştırayım size. Terazi burcuyum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oradan tahmin yürütmeniz lazım. Bütün Instagram'dan e, takip edenler biliyor.
Terazi.
Orada ciddi gruplar oluşuyor ve orada ciddi ciddi yazışıyoruz biz arkadaşlar. Yani orada çok soruyorsunuz bana. Nerede Instagramcılar? Hadi bakalım.
Instagram'dalar onlar.
Instagram. Buraya gelin. Ee, yani şöyle çok soran oluyor orada. Yani özellikle burç çok soran.
Maya da kendi halinde bakar mısın? Her duyduğu yer bu yani bu ailenin kızları müzik duymasınlar yani her yerde.
Her yerde evet. Gıcırtıya dans ediyoruz. No dance.
Dans. Bom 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 bom. Bakayım. Ee, yorum akmıyor ya. Gitmiyor.
Çekmiyor mu acaba?
Söyleyebilir miyim?
Söyle.
otuz Eylül.
Hayda. Evet, Maya söyledi artık.
Maya söyledi.
Bir daha söyle.
otuz Eylül.
Evet.
Ee, herkes benim doğum günümü artık biliyor.
Ezberlemem iki yıl.
otuz Eylül.
E?
Ezberlemem iki yılımı aldı.
<laughs> En yakın doğum günü Noah'nın arkadaşlar. üç Haziran.
üç Haziran'da bugün Noah tam tamına yirmi üç aylık arkadaşlar.
Bugün Noah. Evet.
üç Haziran'da da Noah'nın doğum gününü kutlayacağız inşallah. Mua! Oradan da bir canlı yayın patlatırız artık.
E, tabii canım, tabii. Maya biraz kıssana onu. Evet, biz atölyedeki işimize devam etmemiz lazım.
Sizleri çok seviyoruz ya.
Sizi çok seviyoruz.
Hakikaten hep yazıyorsunuz ya bize. Aslı abla sizi o kadar çok seviyoruz ki.
Dur şöyle koyayım.
Hakikaten
Ben elim ağrıdı ya, bir dakika.
ikinci ailemiz gibi sizi çok seviyoruz. Çok içtensiniz.
Gözüküyor muyuz acaba?
Çok güzel şeyler yazıyorsunuz. Var ya sabah öğlen akşam hayatımız oldunuz gerçekten. Aktu'yla sürekli sizi konuşuyoruz yani.
Evet, sürekli sizi konuşuyor. <laughs> Evet.
Ve hep şey diyoruz, o kadar düzgün ailelerin çocukları ki yazdıkları bütün yorumlardan, ya attıkları uzun uzun mesajlardan bu o kadar belli oluyor ve o kadar güzel geçiyor ki bize.
Dur dur dur, alma alma alma. Dur dur dur, bir saniye bir saniye. Devir kırılır.
Hepinize hakikaten tek tek öpüyoruz ve buradan ailelerinize de özellikle selamlarımızı gönderiyoruz. Tebrikler onlara ki muhteşem çocuklar yetiştirmişler. Kocaman kucaklıyoruz hepinizi.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Biraz sonra bir dakika.
Pek doğru düzgün bir soru değil de ben niye bembeyazım?
Biraz, biraz sonra, evet, senin rengin biraz beyaz çıkıyor.
Bebek şeytan. <laughs> Gel böyle bebeğim.
Evet, biraz sonra Lego Stres Şarkı videomuzu seyredin arkadaşlar. Çok çok güzel yaptık.
Evet.
Çok hoşumuza gitti.
Herkes YouTube'a. Hadi bakalım.
Hadi öpüyoruz sizi.
Bye bye.
Bay bay.
Gel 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 gel.
Kaçırıyorsun.
<laughs>
Anneciğim. Bunu. Anne. Dedeciğim kucu.
Come let me give you me. Come let me give you me.
Dur.